Küresel iklim değişiklikleri konusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu konuyu birinci ünitemizde gördük. Daha sonra madde ve endüstri ünitemizde gördük. Yani bayağı aşina olduğunuz bir konu. O yüzden yani yüzeysel olarak değinmek istiyorum bu konumuza. Biliyorsunuz bizim sera gazlarımız vardı değil mi? Nelerdi bu sera gazları? Karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi arkadaşlar gazlar nelerdi? Sera gazlarıydı. Şimdi arkadaşlar bu gazlar güneşten gelen ışınları ne yapıyorlardı? Tutuyorlardı değil mi? Güneşten gelen ışınları tutarak dünya yüzeyinde arkadaşlar sıcaklıkların artmasına bu gazlar ne yapıyorlardı? Neden oluyorlar idi. Peki en fazla ısıyı tutma özelliğine sahip gazlardan birisi nedir? Karbondioksit gazıdır arkadaşlar. <clears throat> Karbondioksit gazı en fazla ısıyı tutma özelliğine sahip olan gazlardan birisidir. İnsanlar tarafından atmosfere salınan gazların sera etkisi oluşturması sonucunda dünya yüzeyinde sıcaklıkların artmasına küresel ısınma adı verilir diyoruz. Şimdi ne olur peki bu şekilde küresel ısınma sonucunda neler olur diyerek bakacak olursak eğer. Şimdi küresel ısınmanın arkadaşlar sonuçları, tabii ki de sonuçları nelerdir? Isınma olacağı için dünya yüzeyinde sıcaklıklar artacağı için arkadaşlar buzullar ilk başta ne olur? Erir. Buzullarımız ne olur? Erir. Buzullar eriyince deniz seviyeleri ne olur arkadaşlar? Yükselir. Deniz seviyeleri yükselir. Deniz seviyeleri yükseldi. Ne olur her yer? Su. Her yer su olunca tarım ne olur? Yok olur değil mi? Tarım yok olur. Tarım demek, toprak demek, bizim her şeyimiz. Tarım olmazsa biz ne yapamayız? Aç kalırız değil mi arkadaşlar? Ne olur yani? Tarım olmazsa üretim olmaz, üretim olmaz ve kıtlık oluşur diyoruz. Bazı alanlarda sıcaklıklar oldu, buzullar eridi değil mi? Bazı alanlarda da orman yangınları ne olur? Artar. Orman yangınları artar. Orman yangınları artınca ormanda yaşayan bir sürü canlının ne olması demektir? Yok olması demektir. Yani bitki ve hayvan türleri, bitki ve hayvan türleri ne olur? Yok olur.
Türleri yok olur. Bir tane canlının yok olması demek, besin zincirini işledik. Bir sürü canlının ne olması demektir? Yok olması demektir. Yani ekolojik denge ne olur arkadaşlar? Ekolojik denge bozulur diyoruz. Yani arkadaşlar ne yapmalıyız o yüzden? Peki nasıl önlemler almalıyız? Küresel ısınmanın önüne geçmek için önlemler nelerdir? Arkadaşlar önlemler, fosil yakıtların kullanımını ne yapmalıyız? Azaltmalıyız. Fosil yakıtların kullanımını azaltmalıyız. Azaltmalıyız. Peki bu fosil yakıtlarımız nelerdi bizim? Kömür, petrol, doğalgaz gibi yakıtlar nelerdi arkadaşlar? Fosil yakıtlardı. Daha sonra fosil yakıtların kullanımını azalttık. Tamam. Daha sonra ne yapmalıyız arkadaşlar? Ağaç dikmeliyiz değil mi? Oksijen miktarını ağaç dikmeliyiz. Oksijen miktarını ne yapmalıyız yani? Artırmalıyız. Daha sonra arkadaşlar yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmalıyız. Yenilenebilir enerji kaynaklarını ne yapmalıyız? Kullanmalıyız. Daha sonra arkadaşlar en önemlisi tasarruflu olmalıyız. Tasarruflu olduktan sonra ne olur? Bu gazların salınımını azaltırız ve küresel ısınmadan az etkileniriz. Daha sonra arkadaşlar tasarruf demişken diğer bir konu başlığımız arkadaşlar tasarruf. Tasarruf ne demektir arkadaşlar? Kaynakların idareli tüketilmesidir. Yani onların bitebileceğini ne yapmalıyız? Bir gün bitebileceğini aklımızdan çıkartmamalıyız. Hor görmemeliyiz arkadaşlar. Hor kullanmamalıyız. Onların bir gün bitebileceğini aklımızdan çıkartmayıp onları ne yapmalıyız? İdareli tüketmeliyiz diyoruz. Tasarruf kaynakların idareli tüketilmelidir. Tüketilmesidir diyoruz. Peki nasıl tasarruflu olunur arkadaşlar? Bakın kitabımız güzel ele almış bunu. Arkadaşlar gün ışığından olduğunca ne yapmalıyız? Yararlanmalıyız.
Beyaz eşyalarda A sınıflarını kullanmalıyız. Toplu taşımayı tercih etmeliyiz. Bina ve evlerin ısı yalıtımını iyi yapmalıyız. Pencerelerde çift cam ne yapmalıyız? Kullanmalıyız. Musluklar gereksiz yere açık bırakılmamalıdır. Çöpler doğaya bırakılmamalıdır. Geri dönüşümlü ürünler ne yapılmalıdır? Tercih edilmelidir. Bu çok çıkar arkadaşlar. Akkor lamba yerine floresan lamba ne yapılmalıdır? Kullanılmalıdır. Daha sonra şu da çıkar arkadaşlar. Beyaz eşyaların A sınıflı olanlarını ne yapmalıyız? Tercih etmeliyiz diyoruz. Daha sonra tasarrufun üzerine biraz durduktan sonra ben geri dönüşümün üzerine de durmak istiyorum arkadaşlar. Geri dönüşüm nedir? Geri dönüşüm arkadaşlar, kullanım dışı kalan atıkların ham madde olarak kullanılıp yeniden üretime katılmasına ne ad veriyoruz arkadaşlar? Geri dönüşüm adı veriyoruz. Geri dönüşüm logosunu arkadaşlar şekilde ne yapıyorsunuz? Görüyorsunuz. Peki neler geri dönüştürülebilir arkadaşlar? Demir çelik, bakır, pil, kağıt, plastik, kauçuk, cam, elektronik atıklar. Bunların arkadaşlar geri dönüşümü mümkündür diyoruz. Bunların yanı sıra arkadaşlar bunlar katı diye adlandırılır. Daha sonra motor yağı, atık yağlar, bunlar arkadaşlar bunlar da ne yapılabilir? Geri dönüşümü yapılabilir diyoruz. Atık maddeler arkadaşlar plastikler, metaller, cam ve kağıt olmak üzere belirli kategorilerde ne yapılabilirler? Toplanabilirler. Arkadaşlar bunların geri dönüştürülmesi enerjiden tasarruf ne yapar tabii ki de sağlar. Peki geri dönüşümü mümkün olmayan atıklarımız nelerdir? Besin atıkları arkadaşlar geri dönüşümü olmaz ne yazık ki. Bebek bezleri geri dönüşümü olmaz. Kirli ve besin atığı, bulaşmış kağıtlar ve ıslak ve yağlı kağıtlar, bunların geri dönüşümü ne yapmaz? Olmaz. Sonuç olarak doğal kaynakların daha az tüketilmesi, kullanılacak ham maddelerin azaltılması ve enerji tasarrufu ülke ekonomisine ne sağlar arkadaşlar? Katkı sağlar diyoruz. 1 ton kullanılmış kağıdı geri dönüştürdüğümüzde tam 17 tane ağacı arkadaşlar ne yapmış oluruz? Korumuş oluruz. Geri dönüşüm aşamalarını kitabımız çok güzel bir şekilde vermiş. Atıklar ilk önce ne yapılır arkadaşlar? Toplanılır. Daha sonra atıklar ayrıştırılır. Bunların geri dönüşüm süreci vardır. Daha sonra sevk ve dağıtım olur. Daha sonra geri dönüşüm tesisine götürülür. Geri dönüştürülmüş ürün ne yapılır? En son elde edilir diyoruz.